Benim adım Hakan. Mersin'de bir köyde yaşıyorum. Bekarım ve 27 yaşındayım. Bu anlatacağım olay bundan bir sene önce başıma geldi. Ben köyde yaşadığım için işim gücüm köyde olur. Bağ bahçe işleriyle uğraşır, hayvan beslerim. Babam ben 7 yaşındayken öldü. Annemle bir başımıza yaşıyoruz. Aslında 4 kardeşiz ama 3 tane ablam evli olduğu için hepsi farklı şehirde yaşıyorlar. Bizim köy Mersin'in bir köyünde ve kırsal alanda sayılabilecek bir konumda. İki etrafımız ormanlık alanla çevrili desem yalan olmaz. Bizim köyün yaz akşamları güzel olur. Serin ve çam ağaçlarının kokusu eşliğinde ferah bir yaşam yeridir. Bazı yaz akşamlarında arkadaşlarla toplanır, köyün yüksek yerlerinde oturur, muhabbet eder. Bazen de evlerimizin damında toplanırız. Çay, kahve, muhabbet eder, geceyi sabah ederiz. Köy nüfusu fazla değil, toplasan 20 haneyi geçmez. Benim yaşıtım olan iki arkadaşım var, Kerem ve Cuma. İkisi de evlenmişti. Evlenmelerine rağmen köyü terk etmemişlerdi. Geçen sene yaz akşamında Kerem ve Cuma'yla yine köyün yüksek yerlerinin birinde otururken ikisi de bana, "Ya Hakan, bir gece ormanın derinliklerine gidip çadır kuralım. Birkaç gün orada yatalım. Hem değişiklik olur. Eşlerimiz de senin annende kalırlar. Annen de yalnız kalmamış olur. Biz de biraz kafa demleriz" dediler. Aslında bu teklif çok güzeldi. Çünkü daha önce ormanın derinliklerine gidip de çadır kurmamıştık. Teklifleri ilgimi çekti. Olur, en kısa zamanda yapalım dedim ve sıradan muhabbetimize geri döndük. Aradan birkaç gün geçtikten sonra Cuma ve Kerem yanıma geldi. Ben de ahırda hayvanları yemliyordum. Yanlarında 10 tane uzun demir çubuk ve bir tane de geniş branda getirmişler. Bunlarla çadırımızı kuracağız. Burada kalsınlar. Yarın akşam üzeri de diğer gerekli malzemeleri ayarlar, ormana gideriz. Çadırımızı kurarız dediler. Tamam dedim. Yarın akşam olmadan gelin ki karanlığa kalmayalım dedim. Yanımdan ayrıldılar. Ben de işlerimi bitirip eve girdim. Planımızı anneme anlattım. Annem de sevinmişti çünkü Kerem'in ve Cuma'nın eşlerini çok severdi. Siz gidin, biz de kadın kadına keyif yaparız, tandır yakarız, ekmek yaparız falan dedi. Herkes bu plandan gayet memnundu.
Bu arada Cuma'nın anne ve babası vefat etmişti. Kerem'in ise anne ve babası boşanmış, ikisi de kendilerine başka şehirlerde hayat kurmuşlar. Kerem ise dede yadigarı köy evini terk etmemişti. Ertesi gün akşama doğru geldiler. Eşleri annemin yanına girdi. Biz ise ahırdan çadır malzemelerini ve işimize yarayacak birkaç parça eşyayı aldık ve kamyonete yükledik. O sırada annem de bizim için hazırladığı erzağı getirdi. Herkesle vedalaştıktan sonra yola koyulduk. Ormanın derinliklerine doğru kamyonetle gitmeye başladık ama hedefimiz ormanın en ücra yeri olduğu için oraya kadar araç yolu yoktu. Kamyoneti durdurup eşyaları indirdik. Ben demir çubuk ve brandayı yüklendim. Kerem ve Cuma da diğer eşyaları aldılar. Patika yolda ağaçların arasında ilerlemeye başladık. Dakikalarca yürüdükten sonra geniş bir alana geldik. Burası tam da istediğimiz gibi bir yerdi. Ağaçlar gökyüzüne kapatır derecedeydi. Ben hemen çubukları diktim ve hep beraber brandayı çubuklara giydirmeye başladık. Nihayet çadır hazırdı. Çadırın içinin zeminine ise evden getirdiğimiz kilimleri serdik, yastıklarımızı dizdik. Muhteşem bir yer haline gelmişti. Günün sürprizi ise Kerem'deydi. Elindeki büyük termosu çadırın ortasına koydu ve açtı. Bunlar da benden kusana kadar için dedi. Ev yapımı rakı vardı. Biz burada boğma rakı deriz. İncirden yapılır. Hiç kimseye içki içmeyi tavsiye etmem tabii ama rakı severler için güzel bir tadı vardır. Ben fazla alkol içen biri değilim ama sonuçta kendimize tatil vermiştik. Ama yine de abartmamam gerektiğini düşünüyordum. Çünkü Cuma ve Kerem'in midesinde kova olduğu için sabaha kadar içerlerdi. Bu sebepten dolayı kendimi ayık tutup onlara göz kulak olmam lazımdı. Hava iyice kararmaya başladı. Ben ufaktan ateş yakıp annemin buzluktan çıkartıp verdiği tavukları ağaçlardan kopardığımız ince çubuklara geçirip köz olan ateşte pişirmeye başladım. Kerem ve Cuma çoktan içmeye başlamıştı bile. Tavuklar pişerken başka bir yere bir ateş daha yaktım. Etraftan da kurumuş odun parçalarını topladım. Bunlar bize sabaha kadar yeterdi. Sohbet muhabbet derken saatler gece yarısına dayandı. Ama ikisi de zil zurna olmuşlardı. Burunlarının ucunu dahi göremiyorlardı. Ben fazla içmedim. Onları çadıra götürüp yerlerine yatırdım. Ben ise tekrar dışarıya çıktım. Ateşin başında oturup derin derin düşüncelere daldım. Kerem'in ve Cuma'nın yaşamlarına imreniyordum. Evlenmişlerdi. Mutlu bir yuvaları vardı. Saygılı eşleri vardı. Eşim nasıl biri olacak, çocuklarım olacak mı diye derin derin duygusal şeyler düşünüyordum.
O anda sanki çalıların arasında yürüme sesi geldi. Hemen etrafa bakmaya başladım ama karanlık olduğu için görünen bir şey yoktu. Yılan, çıyan falandır diye düşündüm ama homurdanma sesleri geldi. O an anladım bunun yaban domuzu olduğunu. Çadıra girip Kerem'in getirdiği tüfeği aldım. Tekrar dışarıya çıktım. Etrafı kolaçan ediyordum ki karşı tarafımda uzak bir yerde seri bir şekilde koşan bir şey gördüm. Gölgemsiydi ama kesinlikle bir domuz değildi. Bir anda geçmişti. Sanki iki ayaklıydı. Ne olduğuna anlam veremedim. Hemen ateşin başına gittim. Destur diyerek ateşi söndürdüm ve çadıra girdim. Kapının brandasını da iyice bağlayıp yerime geçtim. Uyumaya başladım. Hemen uyumuşum. Sabah herkesten sonra uyanmışım. Cuma ve Kerem kahvaltı hazırlamışlar, çay demlemişlerdi. Dün gece gördüğüm şeyi onlara anlatmadım. Korkmalarını istemiyordum. Kahvaltıdan sonra hadi biraz domuz avına çıkalım dediler. Hep beraber domuz avına çıktık ama bir tane bile domuza denk gelememiştik. Saatler sonra çadırın oraya döndük. Kerem çadıra girdi ama girmesiyle çıkması bir oldu. İçeride boz yılan var, rahat 3 metre gelir dedi. Cuma tüfekle çadırın kapısından içeriye baktı ve ateş etti. Sonra içeriye girdi ve boz yılanı dışarıya çıkardı. Ben hayatım boyunca bu kadar iri ve uzun bir boz yılan görmemiştim. Yılanı gömme kararı aldık. Çünkü leşe çakallar gelebilirdi. Çadırdan epey uzak bir yere yılanı gömdük. Çadıra tekrar geldiğimizde inanılmaz bir şekilde çadırın bir kısmı yerle bir olmuştu. O an yemin ederim korktuk. Çünkü her şey olabilirdi. Domuz olurdu, ayı olurdu ama görünürde hiçbir şey yoktu. Yaban hayvanlarının ayak izlerine rastlayamadık. Çadırı tekrar onardık ve dışarıda oturmaya başladık. Çay demledik, muhabbet ettik. Akşam oldu, güneş battı. Bizimkiler yine mezelerini hazırladı, içmeye başladılar. Ben de azar azar içip ortama ayak uyduruyordum. Zaten ne olduysa bu gece oldu. İkisi de sarhoş oldular. Ne yapacaklarını bilemez hale geldiler. O kadar ki birbirlerine bile sataşıyorlardı. Ben tabii onları alttan alıp idare ediyordum. Sonra bir anda gözüm ormana ilişti. Yemin olsun onlarca kırmızı gözler karanlığın içinde bizi seyrediyordu sanki. Çakal sürüsü yemeklerin kokusunu almıştır diye düşündüm. Kalktım ve o taraflara taş atmaya başladım. Sonra hepsi aynı anda yok oldu sanki. Geldim, tekrar yerime oturdum. Kerem bir anda ayaklandı, kusmaya başladı. Cuma ise gülüyordu. İçmeyi bilmiyor falan diyordu. Ama diyene bak, kendisi de zil zurnaydı. Kerem geri döndü ve bir hışımla alkol şişesini alıp ateşe dökmeye başladı.
Bir daha alkol içmeyeceğim gibi şeyler söylüyordu. Küfrediyordu. Cuma ise Kerem'e sinirlendi. Neden döküyorsun? İçmiyorsan içme, ben içerdim diyordu. Kerem dinlemiyordu bile. Sonra da şişeyi alıp içine işemeye başladı. Al, bunu iç dedi. Cuma şişeyi aldı, ateşin içine attı. Sonra da ayağıyla ateşe toprak ittirip ateşi söndürdü. Ben gidiyorum. Siz ne yapıyorsanız yapın dedi. Tabii ben engel oldum. Bu kafayla yolunu kesinlikle bulamazdı. İkisini de sakinleştirmeye çalıştım. Sonra da çadıra geçirdim onları. Zaten başlarını yastığa koyar koymaz uyudular. Ben dışarıyı toplamaya başladım. Ateş tam sönmemişti. Besmele çekerek ateşi söndürdüm ve çadıra girdim. Aradan 10 dakika geçti ya da geçmedi. Cuma ve Kerem aynı anda uyanıp deprem oluyor diyerek dışarıya koşmaya başladı. Ben de peşlerinden koştum. Sakin olun, deprem olduğu yok deyip onları sakinleştiriyordum. İkisi de yemin ediyordu. Yer sallandı diyorlardı ama ben hiçbir şey hissetmedim. Saçmalamayın lan. Deprem olsa ben de hissederdim. Mal gibi içtiniz. Dünyanız dönüyor. Geçin yatın. Sabah olsun konuşuruz dedim. Geçip uyudular. Ardından ben de uyudum. Sabah olduğunda sanki dün gece hiç kavga etmemişler gibi eskisi gibi olmuşlardı. Bu duruma sevinmiştim. Kahvaltı ettikten sonra yine ormana avlanmaya çıktık. Bu sefer birkaç tane kuş vurmuştuk. Çadıra dönüp onları afiyetle yedik. Sohbet muhabbet derken hava karardı. Bugün içki içmeyeceklerdi. Çünkü dün hepsini ateşe döktüler. Sohbet muhabbet de belli bir süre sonra can sıkmaya başladı. Gece de uzundu. Ortam bir anda sessizleşti. Daha sonra Kerem, gelin lan cin çağıralım, eğleniriz, vakit geçer dedi. Ben de bu incin meselelerine meraklıydım. Tamam, hadi çağıralım dedim ve yanan ateşin etrafına dizildik. Burada devreye Cuma girecekti. Çünkü aramızda Arapça bilen ve Kur'an okuyan tek kişi oydu. Bu konuları da biliyordu. Bana bırakın, ben çağırırım dedi. Önce kalktı ve ormanda bir iki tur attı. Bir takım otlar toplamış gelmiş. Dualar okuyarak otları tek tek ateşe attı. Sonra ayaklandı ve ateşe işemeye başladı. Daha sonra da Arapça olarak bir takım şeyler söyledi. Ama söylerken bağırıyordu. İnanır mısınız? Ateş o anda olduğundan 5 kat daha da şiddetlendi ve yükseldi. Cuma bize korkmayın ama geldiler dedi. Geldiler mi? Kaç kişi bunlar diye sordu Kerem. 2 kişiler, sessiz olun ve korkmayın dedi. Ben geleceklerini tahmin etmiyordum ama geldiler. Korkarsanız musallat olurlar. Şimdi göndermeye çalışacağım falan dedi. Okumaya başladı. Okuyor, okuyor ama hayır, olmuyor.
Gitmiyor diyordu. Ben o anda ormanda ağaçların arasında bir karaltı gördüm. Bariz belli bir şekli yoktu ama bizi izlediği belliydi. Cuma'ya gösterdim. Cuma hemen okumaya başladı ve oraya küçük taşlar atmaya başladı. Her taş atışında taşlar tekrar bize doğru geliyordu. Sonra bu karaltılar birdenbire fazlalaşmaya başladı. Her taraftan üzerimize taşlar gelmeye başladı. Cuma dualar ediyor, bize de korkmayın diye bağırıyordu. Neredeyse her ağacın arkasında bir karaltı vardı. Cuma, gitmiyorlar, etrafımızı sardılar, ne yapacağım bilmiyorum diye ağlamaya başladı. Ama bir yandan da bize elinize taş alın ve karaltılara doğru atın diyordu. Biz dua ede ede taş atmaya başladık. Daha sonra yemin ederim ki sanki ağaçlara tırmanan bir şeyler varmış gibi ağaçlar sallanmaya başladı. Ağaçların tepesinden üzerimize doğru aynı bir kara bulut gibi bir şey gelmeye başladı. Biz korkumuzdan hareket bile edemiyorduk. O kara bulut ateşin üzerine düştü. Ateş söndü. Daha sonra sanki bir bomba gibi patladı. Bizi yarım metre geriye uçurdu. Ayağa kalktığımızda ne ateş vardı ne de kül. Çadır desen yerle bir olmuştu. Kerem yanıma geldi. Gayet iyiydi ama Cuma ortada yoktu. Her yere baktık. Cuma diye bağırmaya başladık ama ses yoktu. Ormanın içine doğru girmeye, aramaya karar verdik. Tam ilerlerken üzerimize su gibi bir şeyin geldiğini gördük. Kafamızı kaldırıp baktığımızda Cuma ağaca çıkmış, oradan da üzerimize işiyordu. Pis pis de gülüyordu. Gel lan, in aşağıya. Bu yaptığın insanlık değil dedik. Cuma ise ben sizin gibi çamur parçası değilim dedi. Onu zorla aşağıya indirdik ama iner inmez bizi dövmeye başladı. Öyle ki vurduğu yer resmen morarıyordu. Ona gücümüz yetmiyordu. Sonra birdenbire koşmaya başladı. Biz de onu takip etmeye başladık. Ama kısa süre sonra durdu. Hem de tam boz yılanı gömdüğümüz yerde. Çukuru açtı ve yılanı çıkardı. Bize gösterdi. Bedenine girdiğim çamur parçası babamı öldürdü. Ben de onu öldürüp sıra size de gelecek dedi. Biz halen Cuma'nın bize kötü bir şaka yaptığını düşünüyorduk ama yılanı tek hareketiyle ortadan ikiye böldü. Üzerimize attı. Bir insan bu yılanı asla bu kadar rahat bir şekilde ortadan ikiye bölemezdi. Cuma Kerem'e sen ateşe idrarını attın, alkol döktün, bizi rahatsız ettin. Seni öldürmeyeceğim ama aklını alacağım. Bana ise Sen ise bunlara uydun. Bizlerle oyun oynadın. Bunun hesabını da sana soracaklar. Ama önce içine girdiğim çamuru öldüreceğim dedi. Cuma o an acı çekmeye başladı. Yere düşüp kıvranıyordu. Kurtarın beni diye yalvarıyordu. Biz korkudan kendimizi kaybetmiştik ama işin ciddiyetini anlayıp dualar okuyarak Cuma'yı oradan aldık. Kaçar bir vaziyette kamyonete doğru koşmaya başladık. Koşarken Cuma hem kurtarın diye yalvarıyor hem de bütün çabalarınız boşuna. Bu çamur artık bizim. Babamı öldürdüğü gibi onu da öldüreceğim. Sıra size de gelecek diyordu. Cuma kesinlikle bize şaka yapmıyordu. Buna emin olmuştuk. Kamyonete atladığımız gibi köye geldik. Ama evimize girmedik. Kimseyi korkutmak istemiyorduk. Mehmet emmi vardı köyün ileri gelenlerinden. Nur yüzlü bir dedeydi. Eskiden imamlık yapmış, emekli olmuştu. Kapısını çaldık. Bu arada kamyonetin içinden Cuma bize pis pis kahkahalar atıyordu. Mehmet emminin kızı kapıyı açtı. Zeliha, baban nerede? Yardımı lazım dedim. Mehmet emmi hemen kapıya koştu. Cuma'nın çığlıklarını duyunca kamyonete yöneldi. Siz ne yaptınız böyle? Nasıl bir şeye bulaştınız dedi. Hemen kamyonete binin. Gidiyoruz dedi. Biz soru sormaya bile korkuyorduk. Mersin'in Mut tarafında bir köye geldik. Ama yol boyunca Cuma bizi rahatsız etmeye, hatta üzerimize kusmaya, altına yapmaya devam etti. Köy evine geldik. Mehmet emmi bize siz burada bekleyin dedi ve evin kapısına gitti. Sonra da yanında başka bir adamla beraber geldiler. Cuma'yı arabadan indirdik. Ahır gibi bir yere aldık Cuma'yı. Meğer bu geldiğimiz adam cinci hocaymış. Cuma'nın içine giren cini çıkartacakmış. Cuma'yı yere yatırdı. O anda Cuma tir tir titremeye başladı. Yazın ortasında biz terlerken Cuma üşüyordu. Cuma'yı anadan üryan soyduk. Daha sonra hoca hortumla Cuma'yı bir güzel yıkadı, temizledi. Kuru bir yere alıp büyük bir çuvalla örttü. Cuma direniyordu. Onu zapt edemiyorduk. Hoca ellerini ve ayaklarını bağladı. Üzgünüm ama bunu yapmak zorundayım dedi. Daha sonra eline bir kibrit aldı. Tek tek yakıp Cuma'nın üzerine attı. Cuma üzerine gelen her kibritte çıldırıyordu. Biz de kibrit üzerindeki çuvalı tutuşturmasın diye dikkatli davranıyorduk. Konuş ey kafir, ne istersin bu Ademoğlundan? Bilmez misin ki Ademoğullarının bedeni sana haram kılındı. Ya bu bedeni terk edersin ya da seni yakarım dedi. Ardından bir kibrit daha yaktı ve Cuma'nın üzerine attı. Acı içerisinde kıvranıyordu Cuma. Daha sonra da babamı öldürdü diye bağırdı.
Kim senin baban? Senin babanı kim öldürdü? Bu Ademoğlu mu öldürdü diye bağırdı hoca. Evet, bu Ademoğlu öldürdü dedi. Senin babanın bu Ademoğullarının yanında ne işi olur dedi hoca. Bunlar toplanmış içki içiyorlardı. Bizler de onların etrafında toplandık. Onlara fitne fesat veriyorduk. Bilmez misin ki biz içki içilen ortamları, içki içen Ademoğullarını çok severiz. Onları kandırmak kolay olur. Onları birbirine düşürmek bizi mutlu eder. Babam da oradaydı. Girebileceği en kolay bir bedene büründü. Yılan bedenine. Amacı çadırlarına gizlenip onları öldürmekti ama bu Ademoğlu babamı fark etti. Onu öldürdü dedi. Hoca ise bağırarak siz bu Ademoğullarının canına kastetmişsiniz. Onları öldürmek size helal de bize mi haram diye bağırdı. Bu bedeni ister terk et, ister terk etme. Senin sonun ölüm olacak dedi ve eline aldığı bıçağı Cuma'nın kalbine dayadı. Çok hafif bir şekilde çizik attı. O anda Cuma çırpınmaya, kafası kesilmiş horoz gibi oradan oraya sıçramaya başladı ve bayıldı. Allah'ın izniyle kurtuldu. Şimdi sıra sizde dedi. Önce Cuma'yı kendine getirdi. Sonra da evden Cuma'ya uygun bir parça eşya getirdi ve ona giydirdi. Ahırdan çıktık. Hoca Mehmet Emmi'ye sen Cuma'yla beraber dışarıda bekle. Siz de benimle eve gelin dedi. İçeri girdik. Bizi bir odaya aldı. Okudu, üfledi, muska yazdı. Bunları üzerinizden çıkarmayın. Bir ay sonra tekrar gelin dedi. Cuma içinde bir muska hazırladı. Daha sonra da Mehmet Emmi ile beraber oradan ayrıldık. O geceyi Mehmet Emmilerde geçirdik. Bu olay bizim ve Mehmet Emmi'nin arasında bir sır olarak kaldı. Ertesi günü çadır kurduğumuz yere gittik. Oradaki malzemeleri toplayacaktık. Eşyaları topladık. Kamyoneti taşıyacakken Cuma bize gelin lan şu yılanı gömdüğümüz yere bir bakalım dedi. Saçmalama oğlum, bana milyar versen oraya gitmem. Yetmedi mi dedim. Bir şey olmaz. Merak ettim. Sadece bakacağız dedi. Peki ama dokunmak yok. Sadece bakacağız dedim. Oraya doğru yola çıktık. Yılanı gömdüğümüz çukur açıktı. Olay günü o çukuru Cuma açmıştı hatırlarsanız. Ama yılan ortada yoktu. Herhalde yabani hayvan yemiştir diye düşündük ve geri döndük. Eşyaları yüklendik, kamyoneti taşıdık. Şaşırtıcı bir şekilde yılan iki parçaya bölünmüş vaziyette kamyonetin kasasında duruyordu. Korktuk tabii.
Ama yılanı kasadan atmadık. Eşyalarla beraber onu da köye getirdik. Önce Mehmet Emmi'nin yanına gittik. Yılanı ona gösterdik. Mehmet Emmi gittiğimiz hocayı aradı. Ne yapacağını sordu. Biraz konuştuktan sonra telefonu kapattı ve yılanı bir çuvala koydu. Siz şimdi gidin, gece olunca gelin. Bunun icabına gece bakacağız dedi. Tamam dedik ve benim evime gittik. Hiçbir şey olmamış gibi ailelerimizle hasret giderdik. Daha sonra herkes evine dağıldı. Ama gece Mehmet emmilere gitmek için planımızı zaten yapmıştık. Gece olunca evden çıktım. Mehmet emmilere gittim. Kerem ve Cuma da oradaydı. Ben gelince çuvalla beraber dere yatağına gittik. Mehmet emmi çuvaldan yılanı çıkardı ve dua eşliğinde derisini yüzmeye başladı. Ardından da ateş yaktı. Önce derisini ateşe attı ve eritti. Sonra da parça parça böldüğü yılanı ateşe attı. Pişirdi. Kokusu o kadar iğrençti ki anlatamam. Sonra onları ateşten çıkardı. Bir kenara koydu. Hadi gelin gizlenelim ve ne olacağını görelim dedi. Yarım saat sonra çakal sürüsü geldi. Pişmiş yılanı afiyetle yediler. Ama Mehmet emmi hep dua okuyordu. Pişmiş yılanın kokusu çakalları buraya çekmişti. Bunu yapma sebebi yılanı tamamen ortadan kaldırmakmış. Yılanın bedeni yok olmadığı sürece bize görünmeye devam ederlermiş. Ama zarar veremezlermiş. Aradan bir ay geçti. Mersin'in Mut ilçesindeki hocaya tekrar gittik. Bizi okudu, muskalar verdi. Allah'ın izniyle bu illetten kurtuldunuz dedi. O gün bugündür cinlerle karşılaşmadık. Rahatsız da edilmedik. Cuma, ben ve Kerem tamamen namaza başladık. Kendimizi Allah'a adadık. Bir daha da içkiyi ağzımıza sürmedik. Cin çağırma olaylarına bulaşmadık. Siz siz olun, cin çağırma işlemini bilginiz olmadığı halde yapmayın. Hele ki onlarla dalga geçmek için cin çağırma oyunlarına kalkışmayın. Çünkü cinlerle şaka olmaz. Onlar her yerdeler, bizimleler. Ağzınızdan duayı asla eksik etmeyin. Allah bizi bu kafir mahlukatlardan korusun. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Hakkınızı helal edin.